Kabaca Tarım'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizlere hava alan bir makinenin ya da düzensiz çalışan bir makinenin hava testini nasıl yaptığımız hakkında kısa bir bilgi vereceğim. Çünkü piyasada dolaşan kulaktan doğma ya da belli başlı videolarda gördükleri yanlış bilgiler var arkadaşlar. Sadece o bilgiler yeterli kalmıyor size. O yüzden kısa e, bir tane motorlu testere denk geldiği için kısa bir video çekeceğim. Bir şeyler izah etmeye çalışacağım. Umarım size faydalı olur. Şöyle arkadaşımıza verelim kameramızı. Motorlu testlerimiz oleo mac G S kırk dört modeli ve motor düzensiz çalışıyor şikayetiyle bize geldi arkadaşlar. Bu makinede e, hava sızdırması var. Hava kaçağı var arkadaşlar. Fakat bu kaçağı kesinlikle karbüratör boğazının oradan benzin dökerek çözemezsiniz. Bu arızayı bulmanız zor. Hava basınç test aleti olmadığı sürece. Basit bir malzeme ama hayat kurtarıyor diyelim. Bu daha önceden videolarımı izleyen arkadaşlar bilir. Hem e, vakum yapıyor hem basınç hava veren bir cihaz. Aparat yani daha doğrusu. Bunu da izah edeyim. Şimdi sizin birçok videoda gördüğünüz ya da işte benzin dökerek test yapan arkadaşlara kazara denk gelmesi, krank keçesinin sızdırması. Krank keçesi parçalanmadığı sürece e, motorda hava yani benzin dökerek keçelerin sağlam olup olmadığını anlayamazsınız. Çünkü şöyle bir durumdan bahsedeyim. Motorun krank keçeleri ya da herhangi bir hareketli malzemede hava kaçağı varsa hani e, o tam hasar almış durumdadır. Fakat bazı hava kaçakları ya da işte motorun düzensiz çalışmasını sağlayacak e, lastik parçalar motor ısındıktan sonra da atıyorum on on beş dakika sonra da e, arızayı göstermeye başlayabiliyor. O yüzden e, nasıl çözdüğümüzü, ne şekilde çözdüğümüzü size izah edeceğim. Fakat şöyle bir şey de var. Bu tarz aslında hava basınç testinin motor sıcakken ısıtılmış olup biraz fazlasıyla ısıtacaksın. Çünkü volantı, işte atıyorum balatayı, e, diğer aksamları sök- sökene kadar motor soğuyor. Bu şekilde test yapılırsa motorun üzerindeki hava kaçağının doğru testini yapmış oluyoruz arkadaşlar. Ha, bu makineyi biz ısıtmadık. Onu da söyleyeyim. Kör tapa kullanıyoruz makinede. Bu aparatlar satılıyor. Ee, servis parçalarında, takımlarında bulunuyor. Karbüratör tarafını kilitledik arkadaşlar. Körledik. Ee, egzozun altında şu lastiğimizle körledik. Bu tarz aparatları kendiniz de yaptırabilirsiniz. Buji kapalıyken. Şimdi buradaki olay ne? Bundaki motorda krank keçesi sızdırmıyor arkadaşlar. Krank keçesini şu kenarda, yani silindirle alt, alt karter kapağının birleştiği noktada şu sıvı contanın kenarından kaçırıyor. Daha sonra boğaz körüğünü tam şu kenarından kaçırıyor. Ee, sabunlu suyla hemen şöyle basınç uygulamaya başlayayım ben. Çünkü içerisi dolana kadar biraz uğraştırıyor.
Bakın. Şu kısımda kabarcık oluşuyor şu an. Ama kamerada görünüyor mu bilmiyorum. Tam boğaz körüğü bu noktadan sızdırıyor. Şimdi gelelim krank keçesinin kenarına. Bakın. Kabarcık yapmaya başladı zaten. Tam şu birleştiği noktadan kaçırıyor arkadaşlar. Buradan. Şöyle getireyim. Bakayım kabarcığı atacak mı? Umarım hani videoda e, ince ve hassas bir şekilde görüyorsunuzdur. Kabarcıkları görüyorsunuz zaten. Şu kenar noktadan çıkıyor. Hemen makinenin basıncını aldım. Şöyle izah edeyim. Biz bu makine hava alıyor, düzensiz çalışıyor diye geldi zaten. Hani birçok arkadaş bu tarz şikayetleri direkt gidiyor karbüratörü değiştiriyor. E, motor o an için düzene giriyor ama ısındıktan sonra makine düzen kaybediyor. Düzensizlik yapmaya başlıyor tekrardan. Karbüratörü boşuna değiştiğinin farkına varıyor. O yüzden ilk başta karbüratörü değiştirmeden önce böyle bir hava testi yapmanız ya da hani yapabilen bir tamirci arkadaşa götürmeniz. Bu tamirci arkadaşlar da izliyor. Buradan herkese selam olsun. Hani böyle bir aparat alırlarsa işleri çok daha kolay olacak. Bunu da söyleyeyim. Nitekim e, arızayı elli elli, yani yarı yarıya şansa bela. Biz bu makine krank keçelerinden hava alıyor demiş olsaydık, krank keçelerini değişmiş olsaydık boşu boşuna değiştirecektik. Ama arıza çözülecekti. Silindir boğazının oradaki hariç. Ne olacaktı? Krank keçelerini değiştiğimiz zaman sıvı contayı yenile, yenilemiş olacaktık ve buradaki ek yerindeki sızdırma ortadan kalkacaktı. Bu olacaktı ama müşteri ekstradan fazladan bir e, cebinden masraf çıkacaktı arkadaşlar. Boğaz körünün oradaki sızdırma da yırtık, e, başka bir şey yoksa sökülecek, güzelce temizlenip tekrar yerine takılacak. E, zannediyorum ki bu makine daha önceden açılmış. Artık hangi tamircide açıldı bilmiyorum. Ve düzgün sıvı conta sürmediğinden dolayı e, oradan sızdırma yapıyor. Şimdi sıvı contayı fazla sürerseniz zarar, az sürerseniz zarar. Her şey kararınca olması gerekiyor. Bunu da anlatayım. Ee, dediğim gibi son zamanlarda birçok arkadaş beni arıyor ya da WhatsApp'tan yazıyor. İşte atıyorum e, Instagram, Facebook adreslerimden yazıyor. Diyorlar ki ben motorumda düzensizlik var, tam gaza çıkıyor ya da işte bunu bunu yapıyor. Diyorum ki hani e, ne, nelere baktınız, neleri yaptırdınız? Hadi şuyu değişti, buyu değişti diyorlar. Ama motorda gene düzensizlik olduğunu söylüyorlar. Söylüyorlar. Nitekim şimdi krank e, keçelerinin testini yaptıklarını söylüyorlar. Nasıl yaptınız diyorum. Benzin döküp baktık. E şimdi basınç olmadan o normal akarına çatlak değilse krank keçesi mümkünatı yok, kaçırmaz. Yani biz bunu bu şekilde görüyoruz. Bu motoru ısıtmış olsak samimiyetimle söylüyorum daha fazla ka- kabarcık yapacaktı. Hızlı hızlı kaçıracaktı. O yüzden e, Bazı videolarda arkadaşların hani sonuca ulaşması amenna, şans eseri denk gelmiş. Ama bu alet edevat olmadığı zaman da kolaylıkla bulamazlar. Birçok arızayı e, es geçecekler. Onu da söyleyeyim, saatlerce makine üzerinde uğraşmak demek bu da. Çünkü hep arızayı başka yerlerde aramış olacaklar. Bunu da anlatayım. Nitekim daha fazla detayla-, detaylandıracağım konular işte dediğim gibi silindirin mesela Husqvarna'ların ya da birçok stillerde var mı tam hatırlamıyorum şimdi. Ee, silindirin kenarlarında e, C N C ile işlem yaparken atıyorum kalemin ya da aparatın uymamasından dolayı, yani yanaşamamasından dolayı kapak yapıyorlar arkadaşlar. Dirsek yapıyorlar, hava yönlendirici alüminyum parçalar yapıyorlar derken onların birleşmiş olduğu noktalardan kaçırıyor. E, bunu anlayabilmeniz için böyle e, aparat alıp işte su testi, yani suyun içine gömersiniz. İşte atıyorum köpük yaparsınız. Herhangi detaylı şeylerle bu arızaları çözebilirsiniz. Ee, umarım anlatmak istediğim şeyi anlamışsınızdır arkadaşlar. Çünkü hani çok yanlış bilgilerle e, yol alan arkadaşlar var. Bunu da buradan izah etmek istedim. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.